Merhaba herkese, iyi akşamlar. Kontrolmatik günlük grafik. Bir süredir yer vermiyordum. Yani seksen kırıldıktan sonra birkaç video yaptım. sekseni takip ediyorduk. Ee, kırılması gereken bir bölgeydi. Müthiş bir performans verdi seksenden sonra. Valla yani e, dolardan çok kazandırdı. Yani Ocak'tan beri dolar çok bir hareket etmedi. Yani orada bir volatilite oldu. Alabilen varsa on birlerden falan aldı. Tabii marj da çok açıktı. Makas da çok açıktı aradaki. Ama kontrolmatik yani orada on iki, on üçte dengelendi. on üç buçuklarda dengelendi. on üç buçuk, on dört buçuk. Çok bir şey olmadı ama kontrolmatik harika yani. seksen liradan yüz elli liraya kadar geldi. <clears throat> Neredeyse yüzde seksen, yüzde doksan kazandırdı yatırımcısına. E haliyle yukarıda da bir miktar sevimsizleşmeye başladı. Yani orada momentum düştü artık, bakın kırmızı geçildi. elli güne doğru bir hareket var. E, bu kısım biraz böyle sıkıntılı bir kısım oldu kontrolmatik için. Yani bu kar bir, yer, bir yerde realize edilecek tabii. Öyle durduraksız yukarıya gitmek kolay bir iş değil. E, hafif aşağı bir akım kısa vade e, ihtimali güçleniyor. yirmi ortalama kırılmış. Yani yüz yirmi beş takip edilebilir arkadaşlar. yüz yirmi beş liranın üstünde kaldıkça yani bir ümiti olur orada. yüz yirmi beş lira kırılmadıkça e, bir tekrar bir belki yüz elliye doğru o zorlama ihtimali e, olabilir. Ama yüz yirmi beş kırılmaya başlarsa bu iyice sıkıntılı bir grafik haline alır diye düşünüyorum ben. O zaman bir miktar daha artık yüz ona doğru e, bir on beş lira daha orada bir pay var. Bu, bu buraya doğru bir hareket ihtimali artar. İşte bu yorgunluk belirtisi. Biz bu yorgunluk belirtisine e, bu tür tepelerde olduğu zaman obo diyoruz. Bu kadar basit yani. Obolar bir yorgunluk belirtisidir. E, genellikle bu tür verimli şeylerden sonra görülür. E, bir verimli trendlerden sonra görülürler. E, ve orada bir miktar daha tabii aşağı bir potansiyeli, yani karın realize olduğunda olmak üzere, yani daha doğrusu kar realizasyonu e, büyümek üzere olduğunda bize haber verirler. Bu bir obo mudur? E, benziyor vallahi, yani şimdi bayağı da benziyor. Eğer yani şu iki tepe e, şey de olabilir tabii, şunu diyebilirsiniz ya bu iki tepe dip mi diye aklınızdan geçiriyor olabilirsiniz. Yani şu sol e, tepeye de katarsanız bir obo da diyebilirsiniz, sakıncası yok. Yani bu bize şunu söylüyor. Her halükarda yüz yirmi beşi kırma diyor yani. yüz yirmi beşi kırma, yüz yirmi beşi kırdı mı e, orada bir miktar derinlik ne dedik? on beş lira civarında bir derinlik olabilir orada. Yani yüz ona doğru bir hareket olabilir. O yüzden e, buraya dikkat etmek lazım tabii. E, iki tepe dersek orada aynı yeri işaret ediyor değil mi? yüz yirmi altı, e, yüz elli, o da yüz, yüz lira civarında işaret eder.
Tabi rahatlar mı bu grafik? İlle dönüş müdür? E değil ya. Nerede öyle yüzde yüz şey e, garantisi yok bu işlerin öyle yüzde yüz. Ben burada yüz altmış civarında bir direnç olarak daha önce düşünmüşüm ama o yüz elliden direnç yapmış. Şöyle oraya koyalım. Bu grafik rahatlar mı? Rahatlar. Ne zaman? yüz elli lira geçince rahatlar. Yeni bir tepe yapar. Artık e, genel anlamda yeni bir zirve yapar. Yeni bir zirve yapan şeyin alıcısı e, iyidir. Yerindedir o zaman. Piyasa yukarı doğru hareketi destekliyordur. O yüzden yukarıda yüz elli lirayı kırmak lazım. Yani arayı söylemeyeceğim. yüz otuz beş, yüz otuz beş bunları geçelim. yüz elli liranın kırılması lazım. Bu takip edilmeli kontrolmatikte. yüz elli lira kırılıyorsa tamam, güzel, iyi yerdesin o zaman. Harika. Ee, daha yukarı doğru pay var demek o. Üstüne kapanışlar geliyorsa yüz elli lira ama gelmedikçe tabii bu hacim de baktığınız zaman e, şey bir durum. Yani sıkıntılı bir durum. kırk altı R S I e, negatif bir görünüm var tabii R S I'da da. Biraz satıcılı bir alana doğru, doğru sarkmış. M A C D'de zaten uzun zamandır aslına bakarsanız e, Şubat ayından beri sat veriyor. Ama işte bakın bunları da hep söylüyorum size. Negatif, negatif M A C D ve negatif R S I her şey değil. Ama görünüm iyi değil tabii. Yani R S I ve M A C D açısından özellikle yüz yirmi beş kırılıyorsa bu e, algoritmik olarak da bir baskı yaratır. Yani algoritmayla e, trade etmeye çalışan da çok. Onlar için tabii daha ciddi bir hale gelir o göstergeler. Herkese iyi akşamlar.